Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster. Ve bizi makar-ı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti rayetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, şu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Erhamer Rahimin, bu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hürmetine bizi onun şefaatine mazhar ve sünnetinin itibana muvaffak ve dar-ı saadette onun al ve ashabına komşu eyle. Amin, amin, amin. Muhterem kardeşler, programımıza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin oldukça güzel bir hadisiyle başlıyoruz. Allah Resulü şöyle buyurmuşlardır. Beş şeyi hafife alan beş şeyi kaybeder. Alimleri hafife alan dini kaybeder. Yöneticileri hafife alan dünyayı kaybeder. Komşularını hafife alan menfaatlerini kaybeder. Akrabasını hafife alan sevgiyi kaybeder. Ailesini hafife alan güzel geçimi kaybeder. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelecek ki beş şeyi sevip beş şeyi unutacaklar. Dünyayı sevip ahireti unutacaklar.
Evleri sevip kabirleri unutacaklar. Malı sevip hesabı unutacaklar. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Helalın hesabı, haramın da azabı vardır. Kadınları sevip hurileri unutacaklar. Nefsi sevip Allah'ı unutacaklar. İşte ben onlardan uzağım, onlar da benden uzaktırlar. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir başka hadiste şöyle buyuruyorlar. Allahu Teala bir kimseye beş şey hazırlamadan beş şey vermez. Kuluna fazla nimet vermeden şükrü vermez. Duasını kabul etmeden kuluna duayı vermez. Kuluna bağışlamayı bahşetmeden tövbeyi vermez. Kuluna kabulü vermeden tövbeyi vermez. Sadaka sevabını hazırlamadan kuluna sadakayı verdirmez. Hz. Ebubekir şöyle buyuruyor. Beş karanlık, beş de aydınlık vardır. Dünya sevgisi bir karanlıktır. Onu aydınlatan fenerse takvadır. Günah bir karanlıktır. Onu aydınlatan fenerse tövbedir. Hani Üstad Bediüzzaman da bir yerde buyuruyor. Günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Evet, günahlar kalbe nüfus ettiği zaman ne olur? Kalp alemi karanlığa gömülür. Onun için Hazreti Ebubekir buyuruyor, günah bir karanlıktır. Onu aydınlatan fenerse tövbedir. Kabir karanlıktır. Onu aydınlatan fenerse La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Demek ki ölmeden önce, kabre girmeden önce alacağımız en güzel tedbir nedir? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah zikrini ara vermeden sürekli düzenli bir şekilde ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başka bir hadiste şöyle buyuruyor. Hepiniz cennete gireceksiniz. Ancak Allah'ın rahmetinden kaçanlar müstesna. Ya Resulallah, Allah'ın rahmetinden kimler kaçar? La ilahe illallah söylemeyen kimselerdir. Veya bir başka hadiste buyuruyor. Ben ve benden evvel gelen bütün peygamberlerin en şerefli sözü La ilahe illallah kelamıdır. Yine Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da bir hadis getiriyor ve hadisi şöyle izah ediyor. Ceddidu imanekum bi la ilahe illallah. Allah Resulü buyuruyor, imanınızı sürekli olarak yenileyin. Sürekli olarak tazeleyin. La ilahe illallah ise Diyor o nuru açan bir anahtardır. İnsan alemi her an değişiyor. Her an bozulabiliyor. Her an imana ihtiyaç vardır. La ilahe illallah ise o nuru açan bir anahtardır. Büyük bir sarayı düşünün. Dayalı, döşeli, son derece güzel bir saray. Ancak o saraya girmeniz için bir anahtar gerekmektedir. Eğer o anahtar olmazsa o saraya giremezsiniz, ondan istifade edemezsiniz. İşte Üstad diyor ki La ilahe illallah o nuru açan anahtardır. Evet, bu önemli cümleyi bir daha tekrar edelim. Güzel olan şeyleri tekrar etmek de güzeldir. 5 karanlık, 5 de aydınlık vardır. Dünya sevgisi bir karanlıktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, dünyayı anmak ve düşünmekle kalplerinizi meşgul etmeyin. Peki niye kalplerinizi meşgul etmeyiniz? Bir alim buyuruyor, kalbin öyle bir mahiyeti var ki bir harita, bir filiste gibi bütün alemi temsil eder. Vahid-i ehadden başka merkezine bir şeyi kabul etmiyor. Yani kalp Allah'ın zikrinden hariç hiçbir şey merkezinde, özünde ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Evet, 5 karanlık, 5 de aydınlık vardır. Hazreti Ebubekir buyuruyor. Dünya sevgisi bir karanlıktır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Evet, dünya sevgisi eğer karanlıksa onu aydınlatan fener de takvadır. Günah bir karanlıktır, onu aydınlatan fenerse tevbedir. Kabir karanlıktır, onu aydınlatan fenerse La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Ahiret bir karanlıktır, onu aydınlatan fenerse salih ameldir. Sırat bir karanlıktır, onu aydınlatan fenerse kalp gözünün açık olmasıdır. Yine Hazreti Ömer şöyle buyuruyor. Şayet gaybi bir iddia olmasaydı 5 neferin cennet ehli olduğuna şahitlik ederdim. Aile sahibi fakir bir kimse, kocası kendisinden razı olan kadın. Evet, kocası kendisinden razı olan kadın. Kocası zengin, varlıklı olduğu zaman kocasını seven, fakat kocası yoksul olduğu zaman veyahut dara düştüğü zaman kocasından yüz çeviren kadın gerçek manada bir İslam kadını olamaz.
Evet, Hazreti Ömer buyuruyor, şayet gaybi bir iddia olmasaydı 5 neferin cennet ehli olduğuna şahitlik ederdim. Aile sahibi fakir bir kimse, kocası kendisinden razı olan kadın, mehrini kocasına bağışlayan kadın. Evet, mehrini kocasına bağışlayan kadın, ebeveyni kendisinden razı olan kişi ve günahına tövbe eden nefer. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, herkes günah işler ancak günah işleyenlerin en hayırlısı tövbe edendir. Hazreti Osman buyuruyor, 5 şey Allah'tan korkanların alametidir. Dini bütün salih kişilerle oturmak. Evet, dikkatimizi çeken bir cümle. 5 şey Allah'tan korkanların alametidir. Dini bütün salih kişilerle oturmak. Dini bütün olmayan, dini yönden eksik olan ya da dini ciddiye almayan insanlarla oturmak sakıncalıdır. Nitekim bir hadiste ümmetimin en hayırlısı dininde titiz ve keskin olandır. Evet, dini bütün salih kişilerle oturmak, diline ve fercine sahip olmak ve dinden kendisine isabet edeni ganimet bilmek. Yani Allah yolunda uğradığı herhangi bir musibeti, herhangi bir sıkıntıyı, maddi ya da manevi fark etmez, büyük bir ganimet bilmek ve Allah'a şükretmek ve helal bile olsa tıka basa karnını doldurmamak. Helal bile olsa tıka basa karnını doldurmamak. Yine Hazreti Ali buyuruyor, 5 haslet olmasaydı insanların tamamı salihlerden olurdu. Evet, 5 haslet olmasaydı insanların tamamı salihlerden olurdu. 1. Cehaletle kanaat etmek. Dünyaya hırsla meyletmek, elinde fazladan malı olduğu halde cimrilik etmek, amelde gösteriş yapmak ve kendi görüşünü beğenmek. Evet, 5 haslet olmasaydı insanların tamamı salihlerden olurdu. Cehaletle kanaat etmek. Yani cahil olduğu halde cehaletinin farkında olmamak ki biz buna İslamiyet'te cehli mürekkep diyoruz. Nedir? Dini bilmiyor, İslam'ı bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Cehaletle kanaat etmek, kendi cehaletine razı olmak. Nitekim ayette buyuruyor, cahillerden yüz çevir buyuruyor.
Dünyaya hırsla meyletmek. Yani gece gündüz bütün gücünü, kuvvetini sarf edip dünyayı elde etmek. Eğer bütün dünya bir insanın bile olsa öldüğü zaman hepsini bırakıp ne yapacaktır? Gidecektir. Elinde fazladan malı olduğu halde cimrilik etmek. Yani elinde gerek kendisine, gerek ailesine, gerekse aşiretine, komşularına yetecek kadar haddinden fazla malı olduğu halde cimrilik etmek. Evet, Allah yolunda verilmeyen bir mal er geç musibete uğrar. Evet, son defa tekrar edelim Hazreti Ali'nin bu oldukça güzel ve düşündürücü sözlerini. 5 haslet olmasaydı insanların tamamı salihlerden olurdu. Cehaletle kanaat etmek, dünya hırsla meyletmek, elinde fazladan malı olduğu halde cimrilik etmek, amelde gösteriş yapmak, yani sürekli insanlara yaranmaya çalışmak ve kendi görüşünü beğenmek. Yine alimlerin çoğundan şöyle rivayet edilmiştir. Allahu Teala Peygamberi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı 5 şey ile ikram etmiştir. İsim, cisim, ata, hata ve rıza. Bütün peygamberlere isimleriyle Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam şeklinde hitap ettiği halde Efendimiz'e peygamberlik ismiyle hitap etmiştir. Cisim nimetini açıklaması, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey için dua ettiğinde Allahu Teala zatıyla ona icabet etmiştir. Halbuki diğer peygamberlere böyle yapmamıştır. Ata nimetini açıklaması Hz. Peygamber'e istemeden vermiştir. Hata nimetini açıklaması günah işlemeksizin onu affetmiştir. Allah seni affetti. Rıza nimetini açıklaması diğer peygamberlere geri çevirdiği gibi fidyeyi, sadakayı ve nafakayı ona geri çevirmedi. Abdullah bin Amr bin As'tan şöyle rivayet edilir. 5 şey üzerinde toplayan dünya ve ahirette mutlu olur. Evet, 5 şey üzerinde toplayan hem dünyada hem ahirette mutlu olur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Kelime-i tayyibesini devamlı surette zikretmek. Evet, devamlılık önemli. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Amellerin en eftalı az da olsa devamlı olandır. Bir ay, 2 ay, 3 ay Allahu Teala'yı zikrediyor. Ondan sonra bakıyorsunuz ki bir sene ara veriyor. Bu ne olur? Dengeyi bozar. 5 şey üzerinde toplayan dünya ve ahirette mutlu olur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Kelime-i tayyibesini devamlı surette zikretmek.
Bir bela çarptırılınca inna lillahi ve inna ileyhi raciun ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. Yani biz Allah içiniz, yine ona döneceğiz. Güç ve kudret sahibi yalnızca Yüce Allah'tır sözlerini söylemek. Demek ki bir musibete uğradığımız zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun ve hemen ondan sonra ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani biz Allah içiniz, yine ona döneceğiz. Güç ve kudret sahibi yalnızca Yüce Allah'tır sözlerini söylemek. Bir nimete kavuşunca Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur demek. Bir şeye başladığı zaman Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Nitekim Üstad İşarat İcaz tefsirinde buyuruyor. Hiç kimse hiçbir işini besmelesiz bırakmasın diyor. Hiç kimse, yani ufak olsun büyük olsun, hiçbir işini besmelesiz bırakmasın diyor. Kendisinden bir günah sadır olduğunda, yani bilerek ya da bilmeyerek bir günah işlediğinde Estağfirullahel azime ve etubu ileyh, Yüce Allah'a tövbe eder, bağışlanmamı dilerim demek. Evet kardeşler, sohbetimize Yahya bin Muaz Hazretlerinin hikmetli bir sözüyle bitiriyoruz. Çok doyanın eti çok olur. Çok eti olanın şehveti artar. Şehveti artanın günahları çoğalır. Günahları çoğalanın kalbi katılaşır. Evet, kalp katılığı gerçekten çok büyük bir musibet. Çok doyanın eti çok olur. Çok eti olanın şehveti artar. Şehveti artanın günahları çoğalır. Günahları çoğalanın kalbi katılaşır. Kalbi katılaşanın dünya ve süsleri içinde boğulması kaçınılmazdır. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinizden eksik olmasın. Hepiniz Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet olunuz.